Merhaba, bugün Buta Grup'tan Necdet Bey ile beraberiz. Necdet Bey, öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Tabii ki bin dokuz yüz altmış dokuz Adana doğumluyum. Üç çocuğum var, mutlu bir ailem var. Ee, turizm sektöründe bildiğiniz gibi hizmet vermekteyiz.
Peki bu çalışmalardan biraz bahsedelim mi? Tam olarak hangi hizmetleri veriyorsunuz?
Öncelikli işimiz seyahat acentası olarak e, başlamıştı. Daha sonra e, yaşadığımız gelişmeler e, ve değişikliklerden sonra e, sağlık sektörüne başladık. E, daha sonra gayrimenkul satışları, e, lojistik, e, taşımacılık gibi işlemlerle genişleterek devam ettik. Şu anda da o şekilde devam ediyoruz.
Aslında birbirinden farklı sektörlere adım atmışsınız. Ben burada şunu merak ediyorum. Bizlere bunları detaylı şekilde anlatabilir misiniz? Buta Grup tam olarak neler yapıyor?
Öncelikle Azerbaycan'da e, belli bir kitleye hizmet vermekteyiz. Onlara sadece bu saydığım e, alanlarda değil, danışmanlık hizmetleri de veriyoruz. Dolayısıyla yapmış olduğumuz işlemlerde hizmet verdiğimiz kurum veya şahısların taşımacılık işlemleriyle ilgili, alım satım işlemleriyle ilgili de hizmetler vererek e, birlikte bu şekilde bir gelişimler oluyor. Biz de bunların tamamını uyguluyoruz.
Aslında Azerbaycanlılara hemen hemen her noktada yardımcı oluyorsunuz. Evet. Peki onlar sizlere nasıl ulaşıyor? Nasıl bir çalışma şekliniz var? Birbirinizi nasıl buluyorsunuz?
Yani büyük çoğunluğu referans üzerine. Ee, ilk zamanlarda dediğim gibi e, işlemlere başladıktan sonraki kısımlarda genelde tavsiye ve referans üzerine.
Peki Buta Grubu neden tercih ediyorlar? Neden buraya geliyorlar?
Buta grubu neden tercih ediyorlar? Tercih etmelerinin sebebi biz Azerbaycanlı dostlarımızı e, müşteri olarak görmüyoruz, misafir olarak görüyoruz. Diyaloglarımız, e, çalışmalarımız o çizgide devam ediyor. Yani ailece görüşüyoruz misafirlerimizle. Onlar bizim ailelerimizi tanıyor, bizler onların ailelerini tanıyoruz. Kısıtlı sayıda butik bir müşteri portföyüne sahibiz. Dolayısıyla e, bu şekilde.
Peki bahsettiğiniz müşterilerden de söz edelim mi? Sizler tam olarak kimlerle çalışıyorsunuz? Müşteri portföyünüzde kimler var?
Yani her kesimden var. Bürokrat kesiminden e, olabilir, e, iş insanları olabilir, her kesimden var. Özellikle sağlık konusu e, kesim belirtilmeyeceği için, yani sağlığa herkesin ihtiyacı olduğu için özellikle sağlık bölümümüzdeki hizmetlerimiz hemen hemen Azerbaycan'ın tamamına yönelik.
Peki sizlerin ve ekibinizin gelecekte yapmayı planladığı başka şeyler de var mı?
Başka şeyler olarak yok ama mevcut işimizi geliştirip büyütme planlarımız tabii ki var. Ama bunun için de hem kendi devletimizin hem Azerbaycan devletinin üst düzey yetkililerinden de beklentilerimiz var. Ee, mesela e, mali konuda konaklama, ulaşım hizmetlerini finanse ederek daha uygun rakamlara getirip daha çok Türk vatandaşının Azerbaycan'a gitmesini, daha çok Azerbaycan vatandaşının Türkiye'ye gelmesini sağlayarak hem işlerimizi geliştirerek hem de e, bildiğiniz gibi iki devlet tek millet ilkesini daha da kaynaştırmak için e, böyle planlarımız var, evet.
Ben burada şunu da merak ediyorum. Aslında Azerbaycanlıların sizin de bahsettiğiniz gibi sık sık geldiği bir ülke burası. Ama yine de yardıma ihtiyaçları oluyor. Bu noktada devreye siz giriyorsunuz. Evet. Peki onlara tam olarak hangi konularda yardımcı oluyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Azerbaycan'da bizim referansımızdan dolayı bizi tercih eden misafirlerimizi en doğru adreslere yönlendirebilmek için asıl hizmetimiz de bu zaten. Özellikle sağlık sektöründe bu konu çok önemli. Sağlık deneme yanılma usulü yapılacak bir hizmet değil.
Kesinlikle.
Bir defada doğru noktayı bulmalısınız. Taşımacılıkta, seyahat acentasında bunda yanılma hata payı olabilir belki ama sağlık sektöründe maalesef bu hatayı yapmamalısınız. Mesela kardiyolojik bir hastayı endokrinolojik bölümüne göndermek gibi hatalara düşmemelisiniz. Bu hizmetleri de iyi verdiğimize inanıyoruz ve bizi tercih etmelerini de ondan dolayı bekliyoruz.